<laughs> ne alaka? <laughs> Beyler bak bunlar şu derin... <laughs> Lan ben niye öldüm? Oo mınav koyayım tam orada sikti. Ya oraya geldi. Oooo! Farkası dikkat et. Dur dur dur. Dur ya. Kuru, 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 kuru. Gönlüm, gönlüm. Gönlüm. <laughs> Kaç kilo var? Yes sir. Şey. <laughs> bomba bomba bomba. Oo <laughs> oh, oh. Al şunu al şunu al şunu. Sen de mi? Hayır. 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 beni görüyor musun? Ha görüyorum seni. <Gülüyor> <Gülüyor> Güzel rolün ne? <Ha>, enayi. <Gülüyor> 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 Emre <Gülüyor> uzakta <Gülüyor> <miymiş>? duruyor. <laughs> ne oldu? Ya seni biliyor bunlar ya. Yani çok sinirlendim ya. Eu não vou me enganar! Eu não, <laughs> <Nenhum. risos> <laughs> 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 não vou me

<laughs> Neyse bu kalsın şimdi burada istek şimdi girme girme ne oluyor ne oluyor lan <laughs> sakın tutma <laughs> sakın tutma <gülüyor> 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 alone at the edge of the universe <laughs> a universe humming a tune. Bir balık daha mı geçti? Aa balık <laughs> çıktı <iyi>, balık çıktı. Tut tut yakala yakala nasıl yakalayacak? <laughs>